Duş almadan önce tuvaletini yaparsan direkt yıkıyor musun yoksa zaten duş Ne diyorsun dupis ya? Yok kardeşim böyle sıçıyor. Ya bunlar benim çoluğum çocuğum olduğu zaman kalacak ya. Ya bunu benim kayınvalidem izleyecek ya. Bunu benim kayınpederim izleyecek ya. Yok kardeşim böyle sıçıyorum. Böyle götümü tutup böyle böyle. Baksana abi şunu adam babası sesini alacak böyle, baba ne yapıyorum burada diye. Sıçma sanatımı anlatıyorum diyeceğim. Ne anlatacağım? Sıçma sanatımı anlatıyorum diyeceğim. Bunu hiç bu kadar detaylı düşünmemiştim ya. Hep aklıma geliyordu ama bu kadar... Yaş ilerledikçe daha sıkıntı çıkıyor. <laughs> Duşa giriyorum. Ondan sonracığıma ver onu! Ver onu şut duşuna! Abi vur!
Aşağıda ışıkların kesildiği yere gel.
Ya bunlar ne yapıyor chat ya? Böyle oyun mu oynanır ya? Ne yapıyor bunlar şu an? Sikerim ha! Ya sen kimsin lan?
Serdar.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım Serdar diye.
Serdar.
Oo. Tecrübe, zeka, çeviklik. Seni sikerim. Amına koydum çocuğu. Sabahtan beri vuruyorsun. Tukan abinin saçlarından tutup göbeğini okşarken ensesinden öpebilsem keşke. Ya siktir git, manyak mısın nesin oğlum sen, ensesinden öpebilsem keşke. Manyak mısın nesin oğlum sen, saçlarından tutup göbeğini okşarken ensesinden öpebilsem keşke. Oğlum sapık. Mesela canımı sıkan orospu çocukları sikeyim değil böyle. Canımı sıkan orospu çocukları sikeyim. Kahve koyduğum bardağın kır kulpunu sikeyim.
Su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim.
Steve Nick'li göt veren.